Selam. Merhaba, şunları alayım. Evet arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı akşamlar. E, iki bin yirmi dördün son siparişim geldi. E, tabii ki koliden çıkardım. Henüz yeni geldi. Yalnız olduğum için. Evet arkadaşlar, siparişim her zaman olduğu gibi şöyle altı tane, hepsi sipariş. Şurada el sıvı sabunum var. Şunlar rolonlarım. Şunlar dörtlü el kremlerim. Şu ojeyi ben kendime aldım. Arkadaşlar, ee, eğer tanışmadıysanız lütfen farmasiyle tanışmanızı isterim. Kimyasal içermiyor. Biraz özen gösterirsek marketlere dünya kadar avuç avuç para veriyoruz ve kendimizi zehirliyoruz yavaş yavaş. Gelin tanışın. Zararlı çıkmazsınız. Her ay sipariş vermeniz gerekmiyor. Ee, ben dışarıda satmıyorum. Sadece sosyal medya üstünden paylaşım yapıyorum. Arkadaşlar geliyorlar, buluyorlar. Evet, veriyorum ve hiç bir ay boş geçmedi diyebilirim. Kesinlikle. Şu el sıvı sabunu çok güzel. Hem cildini yumuşatıyor hem de kimyasal içermiyor. Ağzımıza, yüzümüze her türlü e, dokunabiliyoruz. Şunlar zaten olmazsa olmazın, özellikle de e, çok terleyen insanların rolonlar. Şunlar el kremleri arkadaşlar. Benim bir arkadaşım var, ona dışarıdan e, marka vermeyeyim. Dışarıdan alınan kremler dokunuyor. Onlardan kullanıyor. Bu ayki benim siparişim bu. Kimler nereden görüyor videomu? Eğer yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Lütfen takip etmeyi de unutmayalım. Hep beraber paylaşım yapalım ve duyuralım sesimizi. Artık kimyasala hayır diyoruz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. İyi seneler, iyi akşamlar. Saygılar.